Mesih'le birlikte yaşayabilirim.
Yaşayabilirim. Yaşıyorum.
Yaşıyorum.
Bundan başka hep ölü olarak duruyorum.
Bundan başka hep ölü olarak duruyorum.
Ben ölü, ölüyüm.
Ben ölüyüm.
Anladınız? Gerçekten sizin imanınızla, yani bunun içinde değil, siz dua edebilirsiniz. Yani mesela anlıyorsunuz değil mi? Anlıyorsunuz değil mi? Ama tekrar dünyaya dönüyorsun, eve dönüyorsunuz da hep böyle yani İsa'sız yaşıyoruz. Ama yine ben yaşıyorum diyorsunuz. Hata yapıyoruz değil mi? Ya bunun için kutsallığa dayanıyoruz. Anladınız mı?
Amin.
Kutsal ruh size yardımcı olmak. Bunun için kutsal ruh bana yardımcı ol. Hep böyle ona ona dayanacaksınız. Biz bunu yapamayız. Bunu bile yapamayız. Anlıyoruz ama uygulamıyoruz. Anladınız? Anlıyoruz, uygulamıyoruz. Kutsallığa dayanacaksınız. Kutsal ruh bana yardımcı. Ben gerçekten İsa'sız yaşamayan biriyim. Ama bu unutuyorum. Hep yaşıyorum diyerek geziyorum ya. Tek başıma. Ceset, ölü. Tek başıma geziyorum ya. Olmaz olmaz. Ama hep öyle. Hep hata yapıyorum diye kutsallığa dayanacaksınız. Ona güveneceksiniz. Ona dayanacaksınız. Anladınız?
Amin.
Beraber dua edelim.